Bunu arkadaşlar, Roblox hani dün hatırlarsanız Roblox videosu çekmiştim dün kapandığı için. Yine deneyelim, olmayacak büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar VPN kullanmayın. Instagram hesabı çalınanlar var. Devletimiz yine de yasakladığı için kullanmayın. Şimdi kıllarda bırakan soru. Benim de kıllarda bıraktı. Roblox hesabımız gidecek mi? Arkadaşlar Roblox hesabı büyük ihtimalle gitmeyecek.
YouTube'da gerçekten kapanabilir. Roblox'a istek
Bir dakika. Hesabı gitmeyecek büyük ihtimalle. Şu videoya bakın. Benim dünkü videoda yayınladığım videoya bakalım. Size kötü haberlerle geldim. İşte. Bu bizi ilgilendirmez. Yorumlara bakmamız lazım. Kanka ben bu kez yanlış yazmış ama anne arkadaşın diye yatırımdığım tüm Robux'lar gitti mi? Gitti diyor ama gitmedi. İşte hesabınız Roblox'a bağlı. Devlete değil. O yüzden hesap gitmeyecek büyük ihtimalle. Sadece oyun kalıcı geçici olarak kapatılması lazım olabilir. Roblox bu arada engeller. Şimdi bir çare bular. Biz çünkü en çok oynayan 5. sıradaymışız baktığım kadarıyla. En çok oynanan 5. sıradaki ülke giderse çok karınız biter. O yüzden bizi bayağı artacaktır. Üzülmeyin, Roblox geri gelir büyük ihtimalle. Çünkü herkes uğraşacak. Roblox'un uğraşır. Beta adında birisi var. İşte o da mahcup. Çünkü o. Twitter'a bağlı olamadığım için gösteremedim ama işte yani işte ben işte bugün Squad Buster videosu da gelecek birazdan. Size söylemek istedim. Yani bir anket de açılacak arkadaşlar. Roblox açılacak mı, açılmayacak mı diye anketimize de katılabilirsiniz siz topluluktan. Son günler görüşmek üzere. Bay bay. Squad Buster videoları gelecek neredeyse hepsi mobilde. Görüşürüz. Bay bay.